Kimse? Ben bunu seçtim. 3 ben de bundan. Çocuklar, ha? bakın size ne getirdim. Bir sürü çikolata ve jelibon. Aa, çocuklar hadi alın bakalım. <laughs> Az önce bana bir şey kalmadı. Ya hepsi bu kadardı aslında ama Aa. e, paylaşın artık aranızda çocuklar tamam mı? Aktan abinize de verin. Hadi ben gidiyorum bakın başınızın çaresine yiyeceklerinizi. Ha, hayır olmaz bunlar bizim. Ha. Ben de vermem. Hmm, görürsünüz siz. Hadi yiyelim değil mi? Evet yiyelim. <laughs> oh, ha, ha, siz görürsünüz şimdi. <laughs> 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 Evet evet, onu yakalayalım. <laughs> Demir acaba ne yapacağız? Buldum, <laughs> beni burada bekleme hemen geliyorum. Bunu örteğe örteyiz onu. Sonra bantla bantlarız onu. <laughs> Oley, süper bir <midir>? Hadi gidelim. <laughs> Ha? Ne oldu oğlum? Oğlum bu da ne böyle? Hakan amca, evde hırsız vardı çikolatalarımızı çaldı. Ha? Biz de onu yakaladık. Ah, ne hırsızı? Durun ben bir bakayım hemen kimmiş o? Kimsin bakayım sen? Bir de patlamışsınız çocuğu. Bakalım bir. Bu ne böyle basket? Aktan. Efendim Hakan amca. Oğlum sen niye çaldın bunları ben size getirmiştim zaten. Ya senin getirdiğin çikolataları, jelibonları benle paylaşmadıkları için ben de böyle bir şey yaptım. Ah ah gelip bana söyleseydin ya artık sana bir ceza vermek zorundayım ben tamam Hayır. mı? Hayır. Gel bakalım bir hapse atacağım ben seni gel gel gel. Çekilin bakalım çocuklar oradan geç bakalım hapse. Hayır. Geç geç geç. Hayır.